Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Kanalımıza hoş geldiniz. 10 Kasım günü Mersin'in Gülnar ilçesinde kaybolan minik Müslüme'nin cansız bedeni arama çalışmalarının 10. gününde bulundu. Tüm Türkiye'nin umutla beklediği Müslüme'den kara haber geldi. Yörük ailesinin 8 ferdi küçük kızın ölümünden dolayı gözaltına alınmıştı. 4 gün süren soruşturmanın ardından ailenin yeni üyesi serbest kalırken Yörük kızı Müslüme'nin dedesi Hasan Yağlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gözaltı sürecince Yörük kızı Müslüme'nin annesi öyle bir ifade verdi ki kan dondurdu. Savcılık hemen harekete geçti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup böyle aşağılık insanlar için idam gelsin, daha fazla çocuk ölmesin, ayrıca ailenin daha çok sakladığı şeyler var diyenler videomuzu beğenerek bize destek olabilirler arkadaşlar. Mersin'in Gülnar ilçesinde çadır kurulduğu sırada mavi bisikletiyle oynayan 3 yaşındaki Yörük kızı Müslüme'nin arama çalışmaların 10. gününde konakladığı yerden 7 kilometre uzaklıkta bulundu. Otopsiden sonra memleketi Karaman'da küçük bir cenaze töreni ile gözyaşları içinde sonsuzluğa uğurlandı. Küçük kızın ölümüyle ilgili soruşturma başlatan savcılık Yörük ailesinin 8 ferdini gözaltına aldı. Soruşturma esnasında ifade süreli uzun sürünce gözaltı süresi de uzadı ve Yörük kızı Müslüme'nin annesi Selvi Yağlı'nın ifadesi kan dondurdu. Arama çalışmalarını drone dikkatli bir şekilde izleyen ve Müslüme için çok hareketliydi. Arabayı çok severdi, zayıftı ama benden akıllıydı diyen Hasan Yağlı anne Selvi Yağlı ifadesinden sonra tutuklandı. Eşim askerdeyken bana da defalarca yaptı. Kızıma da kesin o bir şey yaptı dedi ve bu ifadeden sonra ailenin yeni üyesi serbest kalırken dede Hasan Yağlı tutuklanarak cezaevine gönderildi arkadaşlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.